Karpuzu kesmeyi biliyorsun diye verdi gelme dışarı.
Evet, finale gelmiş bulunmaktayız ama gördüğünüz gibi hala boğaz derdindeyiz. <laughs> Herkes bitti.
Ama hala daha yemeye hali var.
Mahvoldu. Ayaklar.
Abo. Ama onun tadı öyle değil, tadı.
Güzelmiş be.
Tadı kabak duranı.
Tadı kabak onun tadı.
Serdar Bey, görüntümü engelliyorsunuz.
Buyur.
Şöyle geçin.
Oturunuz Serdar Bey.
Bahadır'a bir hep beraber
Buyur.
Bahadır.
yiyelim.
Ne yazık ki orada olmaz o. Güneşe koyacaksın.
İyi iyi sıcaklığı.
Şöyle koy azıcık ya. 2 dakika koy. Birini koysan yeter zaten. İkisini birden yiyemeyiz.
Yeriz yeriz.
6 kişi.
Satı Hanım,
Efendim canım.
İkişer dilim yesek.
bugünkü gezimiz hakkındaki düşüncelerinizi alacağım.
Gezi süperdi.
Hamam Boğazı.
Süperdi.
Bugünkü gezi sevgiyi anlattı.
Tek kelimeyle süperdi.
Bu arada bugünün yıldızı sizdiniz.
Evet.
Tebrik ederim.
Teşekkür ediyorum efendim.
<laughs> Akrobatik hareketlerinizle.
Hepiniz öyleydiniz kızlar olarak.
Şimdi Serdar'ın tabirini söylemeyeceğim burada.
Ne dedi?
Akrobat dedim. Keçi dedi ya. <laughs> Atlıyor. <laughs> Keçi gibi oradan oraya, oradan oraya. <laughs> Siz efendim Pınar Hanım.
Ben çok memnunum. Çok hareketli. Hareketli geçti. <laughs> Başka bir şey demeye gerek yok yani.
Tek söyleyebileceğim bu. <laughs> Bahadır Bey, çizgili pijamalı hapishane kaçkını arkadaşım.
Gayet keyifliydi. Eğlenceliydi. Güzel geçti. Beklediğimden de daha da güzel geçti yani.
Bizim sayemizde. Biz olmasak bu kadar güzel olmazdı. Bundan öncekilerde biz yoktuk. O yüzden bugünün tek...
Evet, biz yokken yaptığınız zevk almadınız. Bak
Evet, biz varız diye. Barış Bey,
biz de dediniz ki
Ne kadar
takım
böyle her yere
zevk aldınız.
kaptanım.
gelemez.
Kendi adıma söyleyebileceğim 10. oldu. Her sene daha zor gidiyorum, geliyorum. Ama bu sene sizlerle beraber yapmak harikaydı. Ve performans harika, süperdi yani. Düşündüğümden çok çok iyiydi.
Alkış kızlara. Kızlara alkış. Serdar Hocam,
Sadece kızlar alkışlıyor.
Buyur.
bir izci ve avcı olaraktan düşüncelerinizi almak istiyorum. Buyurun efendim.
Kızları tebrik ediyoruz.
<laughs> Abi, Avcı Bey, yakında sıcaktan fişekler yanacak, gerçekten uçacak.
Kızlar olmasaydı bu kadar
Bence de çıkarsan iyi olur Serdar.
Çıkar artık.
yeri gezemezdik.
<laughs> Sizi kim çıkardı o nelerden Barış?
Yani.
<laughs> Şelalelerden.
Şelale.
Bunlarla satı.
Çıkar.
He, ellerimizden suya çıkarıyorlar. Barış aşağıdan şeye gaz veriyor. Bahadır'a gaz veriyor.
<laughs> Yukarıdan kızlar çekiyor.
Ama kendi ah, Allah Allah bir yandan. <laughs>
Aşağıdan gaz verecek kimse yok benim kocama ama.
Yukarıdan tutuyoruz çekiyoruz ama ya.
Bir kişiyle olmaz o.
<laughs> Aa, doğru.
Ben çıkamam. Yukarıdan iki kişi çekemedi beni ya. Oradan Satıyla Pınar çekemedi. Güm güm düştüm.
Ama Barış'ı çekiverdiler.
Barış çektiler valla ikisi.
Vallahi o zaman
Tuttular attılar valla.
Bahadır'ı ben çektim ama. Bana diyor ki sen kolay çıktın. Hep diyor ki sen kolay çıktın.
Hile yaptım.
Seni ben çektim ben.
Arada kaynadım.
O zaman hiç değiştirme bence.
İnerken çok artık.
Neticede altın paçaların falan çek.
İstanbul'dan falan insanlar gelir mi sizce buraya tatile ya hafta sonu?
Özellikle inerken omuzlarım azıcık.
Bence gelir. Yani ben olsam gelirdim.
İyi bir reklam kampanyası.
Ben de fikirlerimi söylemek istiyorum.
Evet. Çok güzel orası.
Hep birlikte çok iyi bir ekip olduğumuzu düşünüyorum arkadaşlar.
Sakarya kenarında kamp alanı.
Evet.
Bundan sonra çok daha güzel, çok daha keyifli aktiviteler bizlerle birlikte olacak.
Bundan sonra artık avlanmaya da başlayacak arkadaşlar.
Hadi bak, alkış seyyaresi, alkış seyyaresi.
İlk atışlarını yaptılar.
Evet. <laughs> Bugün evet, ona da bir ilk yaptık.
Evet.
Daha sonra hedefe atış yapacağız. Şimdi tüfekle işte gez, göz, arpacık,
Normal bir atış yap.
Bir havaya ateş et.
tetik. <laughs>
Tepmeyi öl.
Zavallı kabak yaprakları işi bitti yani. İkisi de vurdular.
Yalnız yapraklar <laughs> arada kuş yok da.
Niye oturacağım ben ya?
<laughs> Şanslı kuşlar.
Hayatım çay işte olduğun yere.
<laughs> Vururduk ama.
Bakalım karpuzlarımız ne alemde, soğumuşlar mıdır? Bence bu karpuzlar tamamdır. Daha fazla yaparsak ısınırlar.
Zaten soğuk. Zaten soğuktu.
Bir bak istersen. Daha da soğumuşlar bence.
Serdar hocam böyle kesip bize dilim dilim verecek mi?
Abi ben onu Adanalılara bıraktım ya.
Sen yani Adanalısın.
Evet.
Adanalı'ya bıraktık bunu.
Ağlan ele öpmez.
Yoksa yani onu yaparız ya. Problem değil.
Sen daha çok soğumuş mu soğumamış mı ona bak.
Aynı ya.
Soğumuş mu diye ben bakayım yani bir.
Bir
İyi iyi.
Nasıl, güzel mi olmuş, ne olmuş ben
dilim ver bir baksın.
İyi iyi, hadi bakalım hadi.
bir bakayım yani.
Acı mı, tatlı mı, mı?
Demek aynı Bahadır kıl. Neyse 5. dakikada kapatıyorum.
5 dakika 5 dakika mı?
Tamam.